Evet. Kaldır kuyruğu.
En iyi derecesini attı, Türkiye şampiyonu oldu. Hedefi milli takıma gidebilmek. 14-15 Ağustos'ta Ankara'da düzenlenen Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda Kütahyalı sporcu Burak Demirkesen, cirit atmada ipi göğüsleyen isim oldu. En iyi derecemle Türkiye şampiyonu olduğum için mutluyum diyen Kütahyalı atlet Demirkesen, pandemi nedeniyle Balkan Şampiyonası'na gidemediğini söyledi.
Sevindim bundan dolayı. PB yaptım. En iyi derecemi attım sezonda o yarış. Ve Türkiye birincisi oldum. O yarış normalde hem Türkiye şampiyonasıydı hem de Balkan seçmesiydi. Pandemiden, işte bu virüsten dolayı Sırbistan'daki Balkan şampiyonası iptal oldu. O yüzden de katılamadım. Milli takıma giremedim.
Yarış öncesi motivasyon üst seviyedeydi, antrenmanlar aksamadı.
Kendimi nasıl motive ettim? Antrenmanlarda işte antrenmanlara sağlam asıldım. Hani iyi yaptım. Hocamın dediğinden çıkmadım. Öyle çalıştım sağlam bir şekilde. Ve hazırlandım. Birinci oldum ama işte Türkiye şampiyonu oldum ama işte milli takım iptal olduğu için ona seçilemedim artık seneye inşallah.
Burak Demirkesen kendisi gibi spora yönelecek arkadaşlarına da tavsiyelerde bulundu.
Erken yaşta başlasınlar, hani ortaokul 1'de falan daha iyi olur onlar için. Çünkü spor biraz geç başlayınca yani tekniği oturtmak zor oluyor. Daha erken başlasınlar bu spora başlayacak olanlar. Eğlenceli yani bu spor.
Türkiye Şampiyonası pandemi nedeniyle 5 farklı ilde gerçekleştirildi.
Yarış Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'ydı. 14-15'te Ankara'da yapıldı. Pandemiden dolayı 5 farklı ilde yapıldı. Normalde tek bir ilde bütün sporcuların aynı anda yarıştığı bir yarıştı. Ama pandemiden dolayı 5 farklı ile alındı. Biz Ankara bölgesine düştük. Ankara bölgesindeki yarış hazırlığımız, sezonun içindeki rakiplerimizin derecelerini takip ettik. Sporcumuzun da dereceleri belliydi. Birkaç tane rakibimiz vardı. Biz en iyi derecemizi attık Ankara'da 59.48.
Balkan Şampiyonası iptal olmasaydı Kütahyalı birçok genç sporcu milli takıma gidecekti.
Eğer yarış şey olmasaydı, iptal edilmeseydi Sırbistan'da yarış Balkan Şampiyonası düzenlenecekti. Böyle bir karar aldılar. Milli takımı, Yıldızların milli takımını iptal ettiler. Sporcumuzun da zaten ilk milli takımı olacaktı. Zaten milli takıma başlama yaşı onun şu anki mevcut olduğu yaşta başlıyor. Önümüzdeki yarışları milli takımlarını için çalışıp onlara göre zorlayacağız artık.